بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El-Mughith. A'udhu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Ve nefhihi ve nefsihi ve hemzihi. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ya hayyu ya kayyum bi rahmetike estağîth ya mughith ya gıyâthel müsteğîthîn. Aziz kardeşlerim, bir önceki derste mutel fiillerden misal fiili görmüştük. Misal fiil neydi? İlk harfi yani faal harfi elif, vav ve ye harflerinden birisi gelirse biz buna misal fiil diyoruz. Şimdi illetli fiiller görüyoruz ya, ikinci konumuz ecvef fiil. Ecvef fiilde kaideler. Ecvef fiil, aynel fiili illeti olan fiile ecvef fiil diyoruz. Eğer ortadaki harf yani aynel harfi, asli harflerden aynel harfi elif, vav ve ye harflerinden birisi olursa biz buna ecvef fiil diyoruz. Ortası illetli fiil. Ecvef, cevf de zaten orta demek. Şimdi örnekleri bir görelim. Sane, savene. Sanenin aslı savenedir. Kaideleri hatırlayalım. İllet harfler hareket taşımadığı için harekesini hasbediyorduk. Bu vav ve y'nin öncesi fetha olursa elife kalbediyorduk. Burada bu kaideleri uyguladığımız zaman sane olur. Mesela khafe nasıl oldu? Havife. Burası havife. Vav'ın harekesini yine hasbettik. Vav'ın öncesi fetha olduğu için elife kalbettik. Hafe. Fiili mazi malum mu son hali böyledir. Kâne, kevene. Yine vav'ın harekesini hasbettik tahfif için. Öncesi fetha olduğu için elife kalbettik. Kâne oldu. Sânenin aslı savene, khâfenin aslı havife, kânenin aslı kevinedir. Kullandığımız fiiller sâne, khâfe, kâne. Kaide vav ve ya harfi illet, vav ve ya harfi illet, makabli yani bir önceki harfin harekesi meftuh olduğundan vav ve ya elife kalbedilir. Mesela kavele, kâle, vav'ın öncesi fetha olduğu için tabi evvela vav'ın harekesini hasbetmek lazım. Kavele, kâle. Burada anlattığımız gibi bey'a, ba'a gibi.
Kaide, başka bir kaide. Şimdi burada bize fiil-i mazinin nefsi mütekellim vahdesinden bahsedecek. Fiil-i mazinin nefsi mütekellim vahde nasaraden nasartu düşünün. Nasartu. Kalenin nefsi mütekellim vahdesi de kultu geliyor. Şimdi kaleyi çektiğimiz zaman kaveltu ama son hali, şu an kullandığımız hali kultudur. Yani kultu nasıl kultu oldu? Yani kaveltu'dan kultu nasıl oldu? Onu bize burada izah edecek. Nasartu, kaveltu, nasartu. Ama kullandığımız hal ne? Kultu. Şimdi vavlar illet harfi olduğu için hareketler hasbedilince iltika sakinen de olduğu zaman vav hasbediliyor. Yani burada normalde bu işlemleri yaptıktan sonra kaltu olması lazım. Kaltu. Ama nasıl kultu oldu? Onu bize burada bu kaidede izah edecek. Diyor ki kâle fiili vavi olduğundan dolayı yani bu elif aslı vav'dır. Vav'dan çevrilmiştir. Vavi olduğundan dolayı fe'ule kalıbına nakledildi. Kaveltu oldu. Yani nefsi mütekkenin vahdesi olan kaveltu fe'ule kalıbına naklediyor. Bu son halini çıkarmak için kaveltu nefsi mütekkenin vahdesi geliyor. Kaveltu nefsi mütekkenin vahdesi. Kafın harekesi tahfif için hasbedildi. Kafın harekesini hasbettik. Vav illet harfi olduğundan dolayı vava damme sakil geldi. Dile ağır geldiği için vav'ın harekesini makabline verildi. Şimdi vav'ın harekesini hasbedebiliriz de öncesine de verebiliriz. Öncesine vermemiz için sakin olması lazım ya da bir sebep olması lazım. Burada kafın harekesini hasbedince öncesi sakin olduğu için vav'ın harekesini kafa verdik. Ne oldu? Kultu oldu. Kultu oldu. İltika sakinenden dolayı vav hasbedildi. Şimdi vav'la lam ikisi de sakin. Vav illet harfi olduğu için ilk harf illet harfi olursa, ikinci harf de sakin olursa bu iki sakinin karşılaşmasından dolayı illet harfi hasbedilir. İllet harfi hasbedilir. Önceki derslerimizde bundan bahsettik. Hasbedildikten sonra ne olur? Kultu oldu. Peki bu niye yapılıyor? Kaltu da yapılabilirdi. Direkt kaltu da yapılabilir. Çünkü kale, kala gelecek çekimi orada inşallah yine tekrar üzerinde duracağız. Şimdi vav'ın hasbedildiği yerde bu fiil vavi mi, yayi mi, onu nereden bileceğiz? Onu nereden nasıl bileceğiz? Bunu bilmek için vav'ın hasbedildiğine bir alamet olsun diye Kafa bir damme verildi. Kafa bir damme verildi. Bu kafa damme verilmesinin sebebi de bu şekilde izah ediliyor. Yani evvela faule kalıbına naklediliyor. Sonra vav harekesi kafa veriliyor. Vav iltika sakinlerinden gidiyor. Kultu oluyor. Şimdi kultu gibi bir fiil gördüğümüz zaman bu kafla lamın arasında acaba vav mı hasfedildi, ye mi hasfedildi, elif mi hasfedildi, ne hasfedildi? Onu nereden bileceğiz? Kafın üstündeki dammeden bileceğiz. Kafın üstündeki dammeden bileceğiz ki burada fiil aslı vavidir. Kaveleden geliyor. Çünkü biz bir kelimenin manasını bilmediğimiz zaman aslını bulup sözlüğe öyle bakabiliriz. Aslını bulmadan sözlüğe bakamayız. Şimdi bunu aslını bildiğimiz zaman, kaveleden olduğunu bildiğimiz zaman sözlüğe hemen bakıp bu fiilin de ne manaya geldiğini rahatlıkla bulabiliriz. Yine çekimler üzerinde, bunun üzerinde duracağız inşallah. Kaide fiilin aslı yağı olduğundan dolayı şimdi bey'aden bahsedecek. Bey'aden bahsedecek. Niye yine nefsi mütekellim vahde ve nefsi mütekellim vahde gibi gelen çekimlerden bahsediyor. Diyor ki fiilin aslı yağı olduğundan dolayı fe'ile nakledildi. Şimdi bey'atu idi. Bey'a, bey'a çektiğin zaman nefsi mütekellim vahdesi bey'tu olarak gelir. Bey'tu olarak gelir. Bu fiilimiz de yağı olduğu için fiiline kalıbına nakledildik. Yani sebep nedir bu? Fiiline kalıbına nakledeceğiz ki y'nin harekesini öncesine verelim. Y hasfedildiği zaman buradaki kesra y'nin hasfedildiğine bir işaret, bir alamet olsun diye. Aynı kultuda olduğu gibi. Kafın dammesinden vav'ı hasfedildiğini anlıyoruz. B'nin kesrasından da burada y'nin hasfedildiğini bileceğiz. Devam edelim kaidemize. B'nin harekesi tahfif için selbedildikten sonra, hasfedildikten sonra B'nin harekesini hasfettik. B. Y'nin harekesi kesrayı B'ye verdik. B'ye verdik. Makabine verildi. Bi'tu oldu. İltika sakineliğinden dolayı Y hasfedildi. Bi'tu oldu. B'nin kesrası hasfedilen ya'ya delalet eder. Evet. Bey'tu fe'ile kalıbına naklettik. Bey'tu B'nin harekesini hasfettik. Y'nin harekesini de B'ye naklettik. Bi'tu oldu. İltika sakineliğinden de buya gitti. Bi'tu oldu. Nefsi mütekkellim vahdesi ve bunun gibi çekimler bi'tu olarak gelir. Kaide vavi olan ecvef fiil fe'ule kalıbında olduğu zaman yahut ya'yı olan ecvef fiil fe'ile kalıbında olduğu zaman başka bir kalıba nakledilemez. Evet.
Örnek tale tavule. Şimdi bunun fiilin mazisi açık hali zaten tavule olarak geliyor. Bunu çektiğimiz zaman nefsi mütekkenin vahdesi tavultu olarak geliyor. Bunu faule kalıbından nakletmeye gerek yok. Zaten kendisi faule kalıbında. Bazı fiiller vardı nasara, bazı fiiller vardı nesura, bazı fiiller vardı nesire gibi. Mesela hasune, tavule, faile mesela alime gibi, alime. Şimdi bizim bu fiilimiz de zaten tavule faule kalıbında olduğu için bir de faule kalıbına nakletmeye gerek yok. Nefsi tekenin vahdesi tavultu olarak geliyor. T'nın harekesini tahfif için hasfettik ve onun harekesini öncesine verdik. İltikal sakinlerinden vav gitti. Tultu oldu. Bu t'nın dammesi de burada bir vav'un hasfedildiğine bir delildir, bir alamettir. Tavultu'daki ta'nın harekesi tahfif için selbedildikten sonra, hasfedildikten sonra vav'un harekesi makabine verildi. Tultu oldu. İltikal sakinlerinden dolayı vav hasfedildi. Tultu oldu. Başka bir örnek. Habe, heybe. Ba'a, beya'a geliyordu. Beya'a. Şimdi bu direkt fe'ile kalıbında geliyor. Nefsim mütekkenin vahdesi dolayısıyla nasıl gelecek? Heyibtu. Yani bunu ba'a gibi fe'ile kalıbına nakletmeye gerek yok. Bu zaten direkt fe'ile kalıbında. H'nin harekesini tahfif için hasfettik. Y'nin harekesini öncesine verdik. Çünkü illet harfleri hareket taşımıyor. Hibtu iltika sakinlerinden y gitti. Hibtu kaldı. Buradaki kesra y'nin hasfedildiğine bir delildir, bir alamettir. Evet. Ecve fiilde meçhul mazi. Tabi bunlar hepsi fiilin mazi malumdu. Hem ecve fiilin ne olduğunu anlattık. Hem mazi fiil üzerinde, mazi malum fiil üzerinde durduk. Malumlar bu şekilde gelir. Bir de meçhulleri var. Meçhullerine bakalım. Meçhul fiili mazi nasıl yapılıyordu? Başı damme, sondan bir önceki kesra. Sondan bir önceki fetha olursa meçhul fiili muzari yapılıyor. Ama sondan bir önceki kesra olursa meçhul fiili mazi yapılıyor. Mesela sahneyi gördük. Yapalım bunu meçhul. Başını dammeliyoruz. Sondan bir önceki o harfi de vav'ı da kesraladık. Ne oldu? Suvine. Suvine. Şimdi malumundan biraz farklıdır bunların gelişi. Burada yine saatın harfini harekesini hasfediyoruz.
Meçhul alameti olan dammeyi hasfediyoruz. Vav'ın harekesini de öncesine veriyoruz. Siyune. Siyune oldu. Tabi burada vav'ın öncesi kesra olduğu için kesra y'yi gerektirir kaidesince vav'ı da y'ye kalbettik. Sine oldu. Böyle bir fiil görürseniz bilin ki bu meçhul fiili mazidir. Malumu sane, meçhulu sine olarak gelir. Sine olarak gelir. Yani sune de olabilir miydi? Olabilirdi. Yani vav harekesini hasbedip direkt sune okusaydık olabilir miydi? Olabilirdi ama Araplar bunu meçhulü sine olarak kullandığı için kaide de dile göre yapılıyor. Yani önce kaide kuruluyor sonra dil meydana getiriliyor değil. Kaideler dile göre kuruluyor. Kaidelerin bazen istisnaları da olabiliyor. Dolayısıyla bunun meçhulü qile vezninde geldiği için kaide de bu şekilde uygulanıyor. Neticede burada anlamak önemli. Kaideler geçicidir. Önemli olan bu fiilin malum mu meçhul mu mantık dairesi içerisinde güzel bir izahatını yapıp anlamaktır yani. Asıl maksat budur. Şimdi suvine'deki sa'nın sat harfinin harekesi tahfif için hasfedildikten sonra vav'ın kesrasını sat harfine verildi. Verdik. Sivne oldu. Vav sakin ma kabli kesra vav ya'ya kalbedildi. Sine oldu. Demin izah ettiğimiz gibi. Sinne aslında bunları çekimler üzerinde yapsak belki daha güzel olacak. Sinne. Sinne nasıl olmuştur? Gelecek inşallah meçhulde şurada. Cemi müennesinde sinne nasıl oldu? Yine burada bir kısa geçelim. Sinne'nin aslı suvin ne oldu? Nusir ne? Nusir ne? Meçhul fiili mazi düşünün bunu. Ki meçhul fiili mazi de nasarı üzerinden düşünün. Nusir ne? Suvin ne? Satın harekesini hasfediyoruz. Vav'ın harekesini öncesine veriyoruz. İsterseniz vaviye kalbedin ya da direkt iltika sakineinden vav'ı hasfedin. Direkt hasfedin. Sinne oldu. Sinne. Aynı cinsten iki harf yan yana gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. İdgam vacip oldu. Sinne oldu. Mudaf fiilleri hatırlayın. Mudaf fiilleri hatırlarsanız bunu nasıl yapıldığını daha net bir şekilde anlayacaksınız inşallah. Sinne. Birinci nun fiilin kendi nunu, ikinci nun cemi müennes nunu. Neticede aynı cinsten iki harf bir arada gelmiş. Birincisi sakin, ikincisi harekeli. İdgam vacip oldu, sinne oldu.
Ba'a, bey'a, buy'a, bi'a, bi'a oldu. Bi'a. Şimdi kâle'nin çekimini görelim. Malum fiili mazi. Kâle. Çekelim. Nasara gibi. Kâle. Kâla, kâlu. Kâlet. Kâleta. Buraya kadar normal. Buraya kadar hiçbir şey yok. Buraya kadar bütün elifler vav'dan çevrilmiştir. Niye? Öncesi fetha olduğu için kaideye göre elife kalbedildi. Hepsinde herhangi bir şey yok. Bir sorun, sıkıntı yok. Sadece vav elife kalbedilmiştir. Cemi müennese gelince ve cemi müennesten sonraki bütün çekimlerde şu kaideyi uygulayacağız. Kultu'yu yapmıştık ya yukarıda. Kulne'den itibaren bütün çekimler kultu gibi. Şimdi kulne'nin aslı nedir? Kavelne, nasarne. Kavelne, nasarne. Burada bir vav'ın hasbedildiğini bilelim diye, ona bir alamet bırakalım diye ne yapmıştık? Faule kalıbına nakletmiştik. Kavulne. Sonra kafın harekesini tahfif için hasbettik. Vav'ın harekesini öncesine verdik. İltika sakinlerinden vav gitti. Kulne kalmıştı. Kulne. Kulte, kultuma, kultum. Kulte de kaveltedir aslı. Kultuma, kaveltumadır aslı. Yani kulne'den sonraki bütün çekimler kulne gibidir. Kulte, kultuma, kultum. Kulti, kultuma, kultunne. Kultu, kulna. Meçhulüne bakalım. Kuvile idi aslı. Kuvile. Kafın harekesini hasbettik. Vav'ın harekesini öncesine verdik. Kivle, sivne gibi. Bak şurada sivne, kivne, kivle. Vav'ın öncesi kese olduğu için ya kalbettik, kile oldu. Kale'nin mazi meçhulü kile şeklinde gelir. Kile, kila, kilu, kilet, kilete, kilne. Kilne nasıl olmuştur? Aslı kovinne idi. Kovilne. Kafın harekesini yine hasfediyoruz. Vav'ın harekesini öncesine veriyoruz. İltika sakinenden vav gidiyor. Kilne olarak kalıyor. Peki niye vav'ın harekesini hasbetmedik? İltika sakinenden vav'ı hasbedip kulne kalsaydı olmaz mıydı? Olabilirdi. Ama kulne olarak kalsaydı bu sefer fiili mazi malumuyla karışacaktı. Malumuyla karışacaktı. Bu malum mu meçhul mu onu bilemeyecektik. Dolayısıyla her ikisinde de faal harfinin harekesi hasfediliyor. Burada da meçhulde de kafın harekesini hasfediyoruz. Vav'ın harekesini öncesine veriyoruz. İltika sakinenden vav gidiyor. Qilne olarak kalıyor.
Kilte, kiltuma, kiltum, kilti, kultuma, kiltunne, kiltu, kilna. Sane aynı kale gibidir. Sane, sana, sanu. Sanet, saneta. Buraya kadar normal. Vav elife kalbedilmiştir. Sunne, savan neydi? Savunne kalıbına naklettik. Kaideleri uyguladıktan sonra sunne oldu. Eğer tam anlaşılmadıysa şuraya geri dönün. Şurayı bir daha tekrar edin. Çok net bir şekilde anlaşılacak. Zaten burayı çözdüğünüz zaman diğer bütün kalıplar da aynıdır. Sunte, suntuma, suntum, sunti, suntuma, suntunne, suntu, sunna. Meçhulü qile gibi sine, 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 sina, sinu, sinet, sineta, sinne, sinte, sintuma, sintun, sinti, sintuma, sintunne, sintu, sinna. Evet. Khafe'ye döneceğim. Ba'den bir devam edelim. Khafe bir kaidenin istisnası. Ona döneceğim inşallah. Ba'anın aslı neydi? Bey'a idi. Bey'a. Öncesi feth olduğu için elfe kalbetmiştik. Mazi malumu. Ba'a şeklinde gelmişti. Kale gibi. Ba'a, kale. Yayıdır ama kale gibi öncesi feth olduğu için elife kalbedilmiştir. Ba'a, ba'a, ba'u, ba'at, ba'ata, bi'ne. Bi'ne. Bu kesradan burada bir y'nin hasfedildiğini hemen çıkarabiliriz. Hemen çıkarabiliriz. Bunun aslı neydi? Beya'ne, nasarne, nasara, nasara, nasaru, nasarat, nasarata, nasarata, nasarne, beya'ne. Fe'ile kalıbına naklettik. Beyi'ne. B'nin harekesini tahfif için hasfettik. Y'nin harekesini de öncesine verdik. Bi'ne iltika sakinenden ye gitti. Bi'ne kaldı. Bi'te de aynı bi'ne gibi. Bi'ne'den sonraki bütün çekimler bi'ne gibidir. Bi'te, bi'tuma, bi'tum, bi'ti, bi'tuma, bi'tunne, bi'tu, bi'na. Evet, meçhulünü görelim. Aslında meçhulü neydi? Bu, yi'a. Bu, yi'a. B'nin harekesini tahfif için hasbettik. Y'nin harekesini öncesine verdik. Bi'a oldu. Bi'a. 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 Bi'u. Bi'at. Bi'ata. Bi'ne. Bi'ne.
Şimdi burada malumuyla meçhulunun çekimleri aynı geliyor. Tabi bazen böyle durumlarda olabilir. Bunlar artık ibareye ne kadar aşina olursak o kadar rahat malum mu meçhul mu onu oradan anlayabiliriz. Bi'ne de aslı neydi? Boyi'neydi. Boyi'ne. B'nin harekesini yine tahfif için hasfediyoruz. Y'nin harekesini öncesine veriyoruz. İltika sakineden ye gidiyor. Bi'ne oluyor. Bi'ne. Bi'ne, bi'te, bi'tuma, bi'tum, bi'ti, bi'tuma, bi'tunne, bi'tu, bi'ne. Karıştırırız falan filan diye düşünmeyin. Allah'ın izniyle biraz bu fiillere aşina olduktan sonra, Arap dilini biraz hazmettikten sonra cümlelerin yapılışı, gelişi, cümleler nasıl tercüme edilir, bunu da çözdükten sonra bu fiil malum mudur, meçhul müdür? Cümlenin akışından, siyak sibakından, öncesinden, sonrasından hemen anlarsınız Allah'ın izniyle. Bi'te, bi'tuma, bi'tum, bi'ti, bi'tuma, bi'tunne, bi'tu, bi'na. Şimdi hafe fiiline dönelim. Hafe biraz farklıdır. Kaidemizin istisnasıdır. Yani vavi fiillerin bir istisnasıdır. Hafenin aslı havife idi. Öncesi fethe olduğu için elfe kalbetmiştik. Hafe olmuştu. Malumu da bir sıkıntı yok ilk çekimlerinde. Hafe, hafa, hafu, hafet, hafeta, hufne gelmesi lazım idi. Hufne. Ama bu fiile kalımda olduğu için, şimdi biz hep ilk harfi hasbediyorduk ya, faal harfinin harekesini hasbediyorduk ya, kayda o ya. Şimdi burada da faal harfi olan ha harfinin harekesini hasbettiğimiz zaman vav'un harekesi kesra, bunu faule kalımına naklediyor. Araplar bu fiili hufne olarak değil de hifne olarak kullanıyorlar. Mazi malumunu. Mazi malumunu hifne olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla vav'un harekesini de öncesine verdikten sonra iltika sakinlerinden vav gider, hifne kalır. Hifte, hiftuma, hiftum, hifti, hiftuma, hiftunne, hiftu, hifna. Meçhulü ilk çekimleri normal, kile gibi, bi'a gibi, huvifeydi. Hanı harekesini hasbetti. Vav'un harekesini öncesine verdi. Hiyuf, hiyufe, hiyufe. Vav'u da y'ye kalbettik. Niye? Öncesi kesre olduğu için. Hife oldu. Kile, bi'a, hife. Bu ilk çekimlerde herhangi bir sıkıntı yok. Kaideler hepsinde aynı.
Ama cem-i müennesten sonra bazen değişebiliyor. Khife, khifa, khifu, khifet, khifeta, hufne. Yani malum gibi görülüyor ama meçhuldür. Burada da malumuyla karışmasın diye vav'un harekesi hasbediliyor. İltika sakinlerinden vav gidiyor. Hufne oldu. Zihniniz karışmasın. Araplar böyle kullandığı için mecburen bazı kaidelerin istisnası olabilir. Bunları da böyle ezberlemek lazım. Zaten böyle ezberledikten sonra bu fiil karşınıza çıktığı zaman hemen anlarsınız. Bu fiilin bir istisna olduğunu, bunun malum meçhulün farklı geldiğini hemen oradan anlayabilirsiniz. Hufte, huftuma, huftum, hufti, huftuma, huftunne, huftu, hufna. Konumuz buraya kadar. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına, özellikle hocalarımızın ruh şeriflerine bir Fatiha üç İhlas Şerife okuyalım.